Evet arkadaşlar. Hepinize günaydın. Yeni bir gün, yeni bir av, yeni bir macera. Şimdi kalamar tutmak için uğraşacağız. Sonrasında iki takım kırlangıca paragat atacağız. Sonrasında misafirlerimiz geldi. Bizim avukatın teknesiyle ava çıkacağız. Bugün biraz hava esiyor. Gün boyu ne olabilir bilmiyorum ama hep beraber seyredeceğiz. İnşallah güzel bir video çıkar. Rast gelsin. Aydın Efe, yakaladık kalamarı. Siftahımızı yapıyoruz. Tabii gelirse inşallah. Hava çok soğuk, ellerim dondu, 3 derece. Arkadaşlar gerçekten ciddi bir ayaz var. Ama bizim buna çok ihtiyacımız var. Çok ihtiyacımız var. Haydi rast gelsin Aydın Efe.
Yes, yes.
Orhan Baba. Ben siftah yaptım. Darısı senin başına. Evet arkadaşlar. Kalamarı nasıl tutulduğunu soruyorlar. Ben de gayet net izah edeceğimi düşünüyorum. Öncelikle takımınızın çok düzgün olduğunu görmeniz gerekiyor. Bu net. Çünkü kalamar maketin üzerinde ot olursa, köstekler bozuk olursa avcılığı düşüyor. Şu anda takıma bakalım mesela. Takım gayet güzel, köstekleri açık halde. Bu şekilde tutuyoruz ve makineyle ileride gidiyoruz. Tekne ileride şu anda. Takribi 1,5 mille seyir yapıyoruz. Sonrasında cihaza bakıyoruz daimi. Cihazda yem yazdığı an koyuveriyoruz. Evet Efe. Şu anda gidiyoruz. Ekranı da göster.
Şimdi o yem büyük yem arkadaşlar. Bu kadar yoğun yemlere koyuvermiyoruz ama birazdan ilk çıkacak yeme bak şimdi ekranı göster Efe. Yem çıktığı zaman ekranda da görünecek zaten. Biraz böyle bir dikkat bakalım. Takım elimizde hazır. Kurşun havada. Sadece radarda yemin yazmasını bekliyoruz. Yem yazdığı zaman koyuvereceğiz. Genelde yemler olduğu zaman balık geliyor. Böyle ekranda bir şey yazmadım, sallamadım hiçbir anlamı yok. Makine üstü devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda yem yazdı. Görüyorsunuz radarda. Biz de takımlarımızı koyuverdik. Bu yemin içinde sallıyoruz takımımızı. Kurşunu dibe değdirip kaldırıyoruz. Dibe değdirip kaldırıyoruz. Biz bu şekilde avlanıyoruz. Yemlerin içinde maketlerimizi gezdiriyoruz. Yemi bir daha göstereceğim. Evet. Yemlerin içinde maketleri gezdiriyoruz. Muhtemelen yemin içinde varsa gelecek. Ama boş sallamıyoruz takımı. Geldi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi radarda yazdırıyoruz. Takımı indiriyoruz. Ondan sonra artık maketlerle kalamar arasındaki diyalog bizi bağlamıyor. Ama bir tane geldi diye düşünüyorum. Evet, gördüğünüz gibi başarılı bir avcılık daha. Yalnız aynı makete gelmiş, görüyor musun? Çok iyi, çok iyi. Haydi rast gelsin. Arkadaşlar paragat atıyoruz. Bugün hava sert. İki takım atacağız. Şansımızı kırlangıçtan yana kullanmak istiyoruz. Dolayısıyla <clears throat> bugün muhtemelen birkaç kırlangıç alacağız. Hem güzel renkleri olacak hem de iyi bir video çıkacak. Rast gelsin. Evet arkadaşlar. Bulunduğumuz merada 2 kalamar, 3 kalamar falan tuttuk. 3'tü galiba, bir ölü var. Başka bir meraya geldik. Bu kalamarı tutacağız bir şekilde. Yani eğer canlı yem istiyorsak, sahte avcılığı yapmıyorsak kalamar tutmak zorundayız. Veya tüp yem. Şu anda biz de gerçi çayımız ısındı. <laughs> Bu saatten sonra poğaça yeriz ama kalamar vakti de geçti. Biz yine de burada birkaç kalamara bakacağız. Ondan sonra Mercandır, sinarittir, avcılıklarımızı yapacağız. Fakat bu arada şunu söyleyeyim. Normalde kalamar avcılığında güneşe göre maket takılır. Yani aslında maketlerimizi değiştirmemiz gerekir. Biz sabaha karşı şafakla yaptık. O zamanki güneşin dipteki, yani güneşin dipteki yansımasıyla şimdi farklı. Yani güneş yoktu. Daha farklıydı. Dolayısıyla biraz kırmızı ağırlıklı maketler kullanıyoruz. Bugün bir tane taktım. Mutlaka farkını göstereceğim, görürsünüz. Hadi biraz. Evet arkadaşlar, kalamarlarımızı tuttuk, tekne değiştirdik. Avukatım geldi. Özellikle Ali abim geldi sağ olsun. Ali abim çok sıkılmış, hadi dedi balığa. Biz de
Gökçeada'yı özlemiştik.
evet, Gökçeada'yı özledik. Yine de geldi sağ olsun. Şimdi 5-6 kalamarımız var. Akyadır, sinarittir. Evet, bütün imkanlarımızı zorlayarak tutacağız. Tutarız değil mi Ali abi?
Nasip, nasip.
Nasip yani, tutarız demeyelim.
Gelin ata binmiş ya nasip demiş.
Ya nasip diyoruz. Sayın avukatım sen de.
Varsa alırız.
<laughs> Evet.
Biraz geç çıktık tabii ama.
Varsa alırız. Ha?
Evet, akşam suyu.
Olsun, bugün evet geç kaldık. Daha saat 4'e 25 var. Biz yeni.
Akya'mız garanti de büyük değil yani.
Nasip, nasip. Ne diyorsun sen?
Nasip.
Ama şey, iki takımımız denizde bu
Ama
Yarın hava ne veriyor?
arada para.
Yarın baktınız mı?
Yarın ama güzel gözüküyor.
Yarın biraz daha böyle Jurassic Park'a doğru bir erkenden gidebiliriz.
<laughs> Evet. Bizim av yaptığımız.
Tabii İlker Reis'in bir de kırlangıç paragatları var ya.
Onu tabii o ayrı.
He?
Ama takımımız hazır bu şekilde.
O sürpriz o. Güzel, takım güzel.
Zalim bir takımımız var. Şimdi canlıya bakarız. Arkadaşlar işte avcılık böyle. Gün içinde yemimizi tuttuk ama planlama da yapmak zorundayız. Çünkü
Yalnız bugün bütün aksilikleri yaşadık.
evet gerçekten.
Özkan'ın teknede bir iki problem çıktı. Onunla uğraştık. Kalamarcı teknesi bozuldu. İkisi de. Birinin marşı bozuldu, biri motoru yaktı. Evet yani bir trofe yapabiliriz bu kadar aksiliğin üstüne bir sürpriz yapabilir.
İhtiyaç, evet gerçekten de şöyle trofe heyecanını yaşamak istiyoruz. İnşallah size de yaşatırız.
İnşallah.
Bekleyelim, görelim. Yola çıktık. Haydi rast gelsin. Rast gelsin abi.
Rastgele.
I wanna taste the pain. I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one Shot to the head, I need a blank space. 'Cause everything is a threat, but I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame. She look better in bed. And I'ma rock this life till I take my last breath. I wanna make a change. I got one life left, so I'm gonna go down swinging, don't you forget. Everything is so boring. Can't get up in the morning. I'm so sick of the mundane and routine. I'm gonna break without warning. I wanna taste the pain, I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head, I need a blank space. 'Cause everything is a threat, but I never back
Güzel. İşimiz bu bizim.
İlki geldi Ali abi.
Balıkçı ruhu var bizde.
Abi o balıklar buna gelmez.
O varsa biri de var ya.
Bu kadar kahramanın arasında yine bir balık daha maşallah.
Ben onlara balık diye bakmıyorum.
<laughs>
Beklentilerimiz var.
Akşam oldu bunu yiyeceğiz Ali abi, görürsün. Haydi yavrum. Evet arkadaşlar. Kolları vardı balık çekmekte.
İlker başka nerede?
Kalamar.
<laughs> Lan sen yanıp dikkat et.
Burada büyük balık yok abi.
Gidelim öbür tarafa.
Burada büyük balık olsaydı bu kalamara malamara.
Abi burada akya gelir gelir yine.
He?
Dalga dalga gelir.
Tamam. Gel bir değişelim gel. Sen bunu bir de ben onu bir.
Yalnız arkaya tutma gel. Valla bunda da bir akya içeride de.
Arkaya gelirse ben çekerim.
Evet abi.
Ufak.
Burası ağır benden. Bak bakayım tamam.
Gayrı vur çalışıyoruz.
Aldım. Aldım.
Aldın mı sen de?
Aldım. Daha indirmedi bak. Havada kaptı.
Abi baksana bunlara ya. Bunlar ne ya?
O ne?
Allah'ım yarabbim ya.
Hayatını yapmayacaksın.
Balıkçılığından utandım. Balıkçılıktan soğudum abi.
Sen İstanbullardan gel Ali abi.
Benim bana bak, benim gibi adam bu hallere işte. Hiç yani bu denizlerde trofeler yapmış adamı derler.
Keşke göstermeseydin.
Ben bunu alıyorum.
Aha aldım.
Bak bak bak, yavaş vurma, tasma vurma. O gelecek.
Vallahi dibe iner inmez Aa, kaçtı be.
Ya et burası diyor.
Attım denize abi.
Kaçtı.
Adam
Ali abi yolladı deniz. Kaçtı mı? Var var.
Bak gel gene vurdu.
Çok iri balıklar var aşağıda.
indiriyorum. Güvenlik var.
Çok iri balıklar var aşağıda. Bize ufağı. Önce ufak.
Bana yüzüyor ha. Bana mı yüzüyor bu ya?
Orhan
Kaçtı herhalde ya. Ya bana yüzüyor.
Hadi gene. Sana mıyız? Ver lan abi. Umut kapatıyor.
<laughs> Efe o nasıl gülüş lan öyle?
<laughs>
Bana yüzüyor deyince biraz ilginç oldu.
Allah sana doğru yüzmüyor. Hayvan gitmiş. Koca balığı kaçırdı ya. At gerisin diyorum.
Vallahi. Vallahi büyük ha.
Benim stresimi attırdın bana. Gel. Gel.
Vallahi indiren inmez lan.
Ne olursa.
Bu ne lan?
Burası sakın görmeyeyim seni buralarda. Görme sakın. <laughs> Bana doğru geliyor. <laughs> Bana doğru geliyor. Bana doğru geliyor.
İlker bu fidanlıklandı ya.
<laughs> Sakın sakın. Vallahi İbrahim'e söylerim. Ay maşallah.
Allah.
Buna bir iki kalamar versene ki.
Ver Ali abi. Orhan kalamazsak Ali abi.
Kalamara bile ihtiyaç yok ya.
Yok mu?
Vallahi yok.
Gelmez.
Ben kalamarsız tuttum. Tutamadım yoksa.
<laughs> Sana doğru yüzüyordur ha.
Bana doğru yüzüyor herhalde.
Koy ver. İleri ver hafif. Bir tane yeter. Bu ne be ya? Oo iyi iyi.
O balıklara bir kova yok mu?
En irinin en ufağı. <laughs> Ya bu ne ya?
Allah'ım yarabbim.
Abi arada bir iri gelecek. Verleri koordinattan kaçma.
Hop.
Koy ver. Ay yavrum. Hayvan havada öldü yahu. Atıyoruz bir daha geliyorlar. Atıyoruz bir daha geliyorlar.
Bana doğru yüzüyor. Bakalım.
Geldi.
Ufak bir şey geliyor. Gel burada da çek çek bitmiyor be.
Yok da hızlı çekeceğim. Ya arkadaş denizin en küçük balıklarını yakalıyoruz ya. Bu da yeni, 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 yeni. Güzel. Güzel.
İkisini de yokmuş.
Var mı?
Ben de yemiyor, değil mi?
<laughs> Ya ne? Ha?
Geldi be.
Bu da geldi. Yavrum benim. Oo, iyi. Ufak.
Ufak değil posta. Ufak sen abi, onu hep benimkine gerek yok.
Azat ederiz mi bunu? He?
Edelim abi.
Yok ya sen bilirsin usta. Ama çok
Koyacağız fırına, yiyeceğiz. Hesabınızı öyle yapın. Ey yavrum be. Ay maşallah maşallah.
Güzel.
biri ufak ufak doğrasın bari de. Hazır dursun orada. Zaman kaybetmeyin.
Vallahi kaçırdık galiba. Allah Allah.
Yo, geliyor. Harbi sana yürüyormuş.
Vallahi bana yürüyormuş.
Abi sana yüzüm şöyle.
Bu sefer bana yürüyormuş. <laughs>
Hop.
Evet, güzel.
Allah.
Aldım. Yemsiz alıyorum ben.
Bak bak daha indirirken Ali abi bak yemli de bak.
He?
Daha indirir indirmez. Ah. Evet, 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 evet.
Geliyor mu?
1, 2 üstünde.
Geliyor mi, sen mi indiriyorsun kamışı?
Çekiyorum. Ha yok yok. Bak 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 Özkan'a bak, kurt gibi vallahi.
Allah elimi uzamadan gönderiyorum.
Evet, gelsin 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 gelsin.
Yalnız o biraz fazla seçmiyor ha. Bu yüzmüyor bana. Bu aşağı gitmek istiyor.
Katardır o. <laughs> O biraz daha kurnazdır.
Olabilir.
Bak bak daha indirdim ya. Havada kapıyorlar vallahi.
Hoppala. Kapan ya. Ufaklık ya.
Ya nasıl biliyorum böyle en küçüklerini arkadaş. Diyor biri diyor daha küçük oluyor.
Ne bileyim ben ya.
İri dedikçe küçülüyor.
Bunu gönderelim. Ağzı da yara olmuş abi.
Buraya güzel havada kolların ağrıdı. Takı balık çekerken.
Evet arkadaşlar, Hayrabolu'dan geldik. Avukatı teknede. Şimdi sabah para karartmıştık, onları çekmeye gidiyoruz. Birazdan görüntüleri alacağız. Hava kararmadan çekelim diyoruz. Kırlangıçta mercan attık. Köpek balığı da gelebilir. Merakla bekliyoruz. Bakalım ne gelecek.
Tempo.
Allah takım tuttu ama çok sürüklemiş. Çok sular var. Şamandıralar batmış. Çok karanlığa kaldık. Ne yapacağız bilmiyorum. Bakacağız. Evet Efe, göster olanları. Takımlar taramış, gitti, halatları bulmuş.
Saatlerdir uğraşıyoruz. Halatları çektik. Takım taramış dipte. Şöyle bir tane mercan geldi aradan ama gözükmüyor. Şöyle göstereyim. Bir tane mercan var ama halatların altında kaldı. Evet. Şöyle salalım şöyle. Bir köpek daha geldi.
Salma köpeği de.
Aynen. Çok güzel. Şöyle vereyim ona anahtarını.
Haydi. Evet arkadaşlar. Bugün de trol halatları, çelik halatlar atmışlar denize. Takımlarımız takmış. Saat şu anda 11 falan. Gece boyu uğraşıyoruz. Bir takım kurtarabildik, bir takım gitti. Bir tane de mercan var burada. Bir tane de bu gelmiş. Yani ne diyelim? Dağıldık. Balıkçılıkta böyle işte bazen. Ama denize çöp atmasalar, pisliklerini atmasalar bunları yaşamayacağız. Sonuçta bakar mısınız? Yıllardır suyun altında. Takımımıza takılmış. Bedelini biz ödüyoruz. Yani yazık. Herkese yazık. Bize yazık. Takımlara bak. Bir dünya masraf var. İnsan üzülüyor yani bu kadar emek verip de böyle denize çöp atıp da bunun bedelini ödemek çok ağır. Yani ne diyelim ki ya? Şu olaya ne diyelim ya? Diyecek lafımız yok.
Herhalde takımın sonu geliyor muhtemelen. Ağır ağır. Limana gittiğimde bir de kapanış yaparız. Ama inanın bana çok acı çektik bugün. Çok eziyetli bir avcılık oldu. Avcılık da olmadı. Av olduk bugün. Galiba bir tane ufak balık var takımda. Böyle. Takımlar havalarda kalmış. Ya berbat oldu. Ne desek boş. Berbat çorba. Ama dediğim gibi denizde her şey gebe. Her şey başımıza geliyor. Sabahın 5'inden beri saat şu anda 11 gece. O yüzden çevremizi temiz tutmakta herkesin duyarlı olması lazım. Hani bu çok daha çok daha kötü durumda olabilir. Bir takım kaybetti. Bir takım bugün 1000 lira. Emeğimizi ya o kadar çok şey ki anlatmak da bitmiyor. Yani biraz dikkat edilse yine kendimizle de alakalı. Yani herkes üstüne düşeni yapsa şu durumda olunmaz. Her taraf hava. Efe şöyle bir göstersene. Yazık ya. Vallahi billahi. Bazen sonra şöyle bir şey diyor. Şey geliyor Efe. Bu köpek balığı.
Ne o?
Köpek balığı. Yavru köpek. Al kurşunu. Kurşun almış. Dikenli köpek. Bir daha var ama kafayı herhalde bundan sonra da takım bitmedi. Neyse takım bitti, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hepinize rast gelsin, limanda görüşürüz. Evet Efe. Nasıl?
Çok güzel balık.
Ama niye balık yok? Önce ona bakalım. Bugün balık yok. Çünkü böyle bir zayiatımız var. Bütün takımlar talaş olmuş. Evet, denizden bu pisliği aldık ama bu pislik de vallahi bizi aldı. Şuraya bak. Aa, mahvoldu. Çelik tel bu. Al bunu.
O yüzden balık yok. Arkadaşlar oluyor bazen böyle şeyler. Ama balık tutamamamızın sebebi takımların tamamen çelik halatlara sarılıp talaş olması. Açıkçası hiç takım alamadık. Sağlık olsun. Ama yine de şöyle gösterelim bir tane mercancığımızı.
Ne kadar gelmiş baba? 3700.
3700 geldi şöyle. Nasıl?
Güzel balık.
Allah bereket versin.